Selam millet, ben Furkan. Bugün Valorant'ta size Raze öğretici çekeceğim. Icebox haritasında Zeni geldi. Açıkçası çok oynayamadım map'i. İşlerim demeyeyim de okul yüzünden, dersler falan. O yüzden elimden geldiğince size öğretmeye çalışacağım. Biliyorsunuz Raze öğretici serim var. Şu ana kadar tüm maplerde çektim diyemeyeceğim. Haven haritasında çekmiyorum. Diğer kalan tüm maplerde çektim. Şimdi Icebox'a çekiyorum. Bu videodan sonra bir de Haven'da çekeceğim. Tüm maplerde Raze öğreticiyi çekmiş olacağım. Onları da bulabilirsiniz. Bildirim sesi için üzgünüm. Hemen sessiz alıyorum. Aldım. Evet, dilerseniz videoya geçelim. Şimdi bu Raze'in Ascent haritasında nasıl skill'lerinizi daha iyi kullanabileceğinizi anlattım. Onları izleyebilirsiniz. Benim burada anlattığım şey Q skill abi. Bu Raze'de en önemli şey Raze yapan Q skill'i. Şu skill'leri nasıl şöyle kullanıp buraya geçebileceğinizi falan anlatacağım. Hadi be, çıkılmıyormuş oraya. Şimdi mid'den başlayalım. Mid'de buradan şuraya bir Q atıyorsunuz. Hemen bir iki adım ileride patlatıp hemen altınıza atıyorsunuz. Yavaş bir de şekilde göstereyim. İlk başta Q'yu şuraya atıyorsunuz. Fark etmez. Bir adım ilerisinde bak. Tam şuraya düştüğünüzde havadayken patlatacaksınız kendinizi ki bir adım ilerisinde olsun. Bunu hemen patlatıp altınıza hemen bir tane daha atıp hop buraya çıkıyorsunuz. Mid'in kontrolünü alıyorsunuz. Eğer buraya takım arkadaşınız smoke'larsa tadından bal yenmez artık, öyle mi denir artık nasılsa. Lan çıkamadık. Bir daha gösteriyorum. Bir adım ilerisinde atlıyorum. Altına hemen atıyorum, hop buraya rahat bir şekilde çıkıyorum. Bir de şuradan göstereyim. Burada da var. Buraya atıyorsunuz bir tane. Yine hop buraya bu şekilde gelebiliyorsunuz. Başka ne var? Şunu şuraya atıp buraya girebiliyorsunuz. Ben hep böyle map'in her yerinden gösteriyorum. Bir de şuraya atıyorsunuz. Böyle iki şekilde de gelebiliyorsunuz. Tek şekilde gelebiliyorsunuz. Daha onu göstereyim. Bunu yapmayın. Ay. Yere bir tane atıyorsunuz. Bir Q ile buraya çıkıyorsunuz. Sonra buraya bir daha Q atıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz artık ya da ne yapılabilir onu bilmiyorum. Artık sizin hayal gücünüze bağlı. Tek Q ile bir de tek Q ile şöyle yere atsak. Evet, <laughs> işlemiyormuş. O kadar mesafe etmiyor. Evet. Bir bakalım yapmadığım nere var. Şura var. Burayı da göstereyim. Buradan şunu şuraya koysanız. Evet, çok bir şey yapılmıyor buradan. Şuradan ne var? Yine çok bir şey yok. Galiba yapabilecekleriniz her şey bu kadar. Ha, bir de bu kutuya geçseniz. Şurada altınıza olmadı bu. Şuraya bir tane altınıza atın. Evet, böyle bu şekilde buraya gelebilirsiniz.
Başka ne var? Buradan şöyle atlayıp atlanmıyor. Şuradan deneyeceğim. Yok, yetişmiyor. Eğer yetişseydi oradan da hareketler olurdu da bir daha deneyeceğim. Yok. Aha, oluyor. Buraya geçtikten sonra şöyle altınıza atın bir tane. Evet, yetişmiyor ama birazcık daha hızlı alabilsek yetişiriz. A bölgesine geçeyim şimdi. Şu midde zaten şuradan çıkamazsınız. Bir şuradan göstereyim. Buradan yapabileceğiniz bir şu hareket var. Şöyle gelip hızlıca şuradan adamla karşılaşmak için. Ya da böyle geliyorsunuz, hemen buraya çıkıyorsunuz. Buradan şuraya Space CTRL bası tutarak atlarsanız buraya çıkıyorsunuz. Buraya çıktıktan sonra şuraya hemen şöyle gelip şuraya Q atın. Bunu hızlı yapacaksınız tabii. Ben hop böyle direkt tak diye buraya geçebiliyorsunuz. Şuraya da dikkatli olun. Böyle buraya atlarken zaten buraya görüyorsunuz. Burada adam olmadan hemen görürsünüz. Hep buraya çevirin cross'unuzu. Başka ne var bir bakayım. Bir de oraya atmadan yaparsak. Bir de şöyle şura var. Bura birazcık daha güvenli. Direkt buraya bakarsınız. Sonracıma ha. Diyelim buraya kadar çıktınız. Şuraya bir tane atın Q. Atmayın. Yok öyle bir şey. Yani buraya geldikten sonra yapabileceğinizi göstereyim. Şuraya yine atalım bir tane Q. Hop. Yine aynı şekilde. Bu artık oyun içindeki yerlerinize göre de değişir yani. Buraya atladınız ya. Sonra bir de buraya atlayın. Hop, yetişemedim ben. Çıkılmıyor mu lan?
1 hour later.
Yok arkadaşlar, atlanmıyormuş. Başka nerede var? Bir de diyelim ki buraya geldiniz. Buradan ne yapabilirsiniz? Şuraya bir Q bırakın. Hop, buraya gelirsiniz. Çok anlamlı olmadı. Burada olursanız, zaten burada olursanız şurası garanti aldığınız zaman şuraya tak tak gelin buraya. Başka gösterebileceğim, bir de burada olursanız şuraya atın Q. Hop, buraya gelirsiniz. Yani hep bir adım ilerisinde patlıyorum. Zaten dikkat etmişsiniz her videomda, her şeyde ilk defa beni izliyorsanız Q'ları hep aynı şekilde yapıyorum. Q'yu atıyorum. Bir adım ilerisinde bak. Bir adım ilerisinde zıplayıp patlatıyorum. İkinci Q'mu hemen altına atıyorum.
Ama burada defend bitti. Bir de B'ye gideyim. B'de de yaptım aslında da bakayım bu alttan gidince ne var? Burada çok yapabilecek bir şey yok. Atağa geçelim. Defend'ti galiba orası. Bir de çok bilmiyorum, kusura bakmayın. Burası atak diyeceğim. Aynen atak. Doğru biliyormuşum. Alamıyorum zaten bombayı. Şimdi gidiyoruz. Mid'den buraya geldikten sonra şuraya bir tane Q atın. Hop, atamadım. Şuraya bir tane Q atın. Hop, buraya gelin. Buraya çıkabiliyor musunuz? Yok. Mid'de galiba tek o var. Bakayım bir de şuralara. Buralar zaten şöyle bir Q atarsınız. Buraya geçersiniz. Bir daha Q atarsınız. Bunun üstüne geçersiniz. Geçemedim. İkinci Q'yle buraya atlarsınız işte. Üçüncü Q'yle de yok. Olmaz o kadar. Arkadaşlar burada kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Discord serverıma da gelmeyi unutmayın. Böyle daha çok videoların yani daha çok artık gelmez de Raze'e. Çünkü bitmek üzere. Böyle videonun için falan Discord'a gelebilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz. Fark etmez. Ama abone olun, bildirimler için yakında çekiliş de yapacağım. Ondan da haberdar olabilirsiniz. Her neyse bir de defansta bu A ile ilgili şuraya tam bir konuşayım. Bir de sonra alttan konuşuruz. Buraya geldikten sonra şuraya bir tane Q. Şuna tutunursunuz rahat bir şekilde. Bir de şöyle geleyim. Şuradan atlayayım. Ne hikmetse kimse görmezse sizi. Buraya atın bir tane Q. Gelebilirsiniz. Sonra kendinizi göstermeden de yapabilirsiniz. Şuraya atarsınız Q'yu. Sadece A'ya bastım, mouse'u sola çevirdim. Hiçbir şey yapmadım. Burada havada nasıl süzülürsünüz diye sorarsanız. A'ya bastım, mouse'u sola çevirdim. W falan hiç basmadım. Haberiniz olsun. Aa, yetişemedim. Bir de aşağıdan göstereyim. Aşağıda buradan bir böyle çıkabilirsiniz. Yani mesafe ne kadar var bilmiyorum ama. Şuraya gelirsiniz. En başında şöyle gösteriyorum. Buraya geldiniz roundda. Sonra buraya atladınız. Atlayamadınız. Sonra geldiniz buraya atladınız. Sonra bir daha şuraya atladınız. Sonra buraya göstereceksiniz artık. Altınıza atın bir tane Q. Yani çok bir şey bulamadım çünkü göstermeden. Ama buraya çıkarsanız dehşet şeyler yaparsınız zaten. Buraya gelirsiniz, kesersiniz burayı. Hop şöyle gidelim hemen. A'da bittiğine göre mid'de zaten çok şey yapılacak hareket yok.
Burada. Buradan şuradan girdiniz ya. Şuraya bir tane Q. Dur lan, yapamadım. Şuraya bir tane Q. Böyle çıkarsınız ya da kapı girişine Q atarsınız. Bu saçma oldu. Şuraya Q atın. Ha, bu daha iyi oldu. Direkt buraya çıkarsınız. Artık adamlar nereden geliyorsa genellikle ya karşınıza çıkar. Tabi buradan gelince galiba map'te çok bilgim yok ama burası B tarafı olduğuna göre şu karşınıza çıkacaktır. Buralarda olacaktır. Artık ne kadar hızlı gelebiliyorsan. Ya diyelim ki buradasınız, adam yok. Bir tane çıkın buraya. Yine göstermiştim de şuraya bir tane Q'nuzu atın. Buradan tepenin hakimiyetini alın. Yani buraya geldiniz. Demin hiç Q skill'inizi harcamadınız. Şuraya Q atın. Direkt buraya geçin. Ya da bu Q buradan sonra şöyle hop çıkın şuraya. Şuraya atın bir tane Q. Bunun üstüne çıkın. Çıkamadım. Şunun üstüne çıkın. Bir Q daha atın. Ben alta düştüm ama hop. Diğer Q'yle siz şuraya girersiniz aynı bu şekilde. Eğer de bombaysanız ki Raze'de genellikle bomba taşınmaz. Diye taşıyorsanız direkt de bombayı kurarsınız. Evet, bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Discord serverıma da özellikle gelmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.